Furkan Oto LPG'den herkese merhaba. Bugünkü aracımız 2021 model Citroen C5 Aircross. Aracımızda yatay sökülebilen çeki demiri ve PSA grubunun vazgeçilmezi olan 13 pin soket sokete elektrik tesisatı montajını gerçekleştirdik. Projelendirmesini de yaptık. Aracı şöyle tekrardan gösterelim. Çeki demiri kullanılmadığı zaman topuzumuz bu şekilde sökülüyor. Koruma kapağı takılıyor. Çeki demirini kullanacağımız zaman topuzumuz tekrardan bu şekilde montaj edilebiliyor. PSA grubu araçlarda elektriksel problem ve sinyalizasyon hataları almamak için araca özel üretilen soket sokete montajı yapılan elektrik tesisatını kullanıyoruz. Bu tesisat montajı sonrasında araç servise uğruyor. Servise römork modu aktif ediliyor ve bundan sonra sıkıntısız bir şekilde aracı çeki demiri ile beraber kullanabiliyorsunuz. Montajımızı tekrar şu şekilde göstermiş olalım. Tabi bu montaj yapılırken aracın bagaj havuzunda gerekli yerleri sökülüyor. Arkadan öne doğru CAN kablosu götürülüyor. Gerekli yerlere montajı yapılıyor. Sizler de aracınıza çeki demiri taktırmak istiyorsanız sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilir, İletişim numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler dileriz.